Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'ler çekiyoruz. Arkadaşlar gündüz çekemedim. Çok ders vardı. Cumartesi yoğun oluyorum. O yüzden arkadaşlar ben dedim akşam çekeyim. O yüzden arkadaşlar şimdi çekiyorum. Geç giriyor bazen ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, geldik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve 15.000 like bekliyorum. Videolarımı güzel izlemişsiniz. Bakıyorum ara sıra ve 5 abonem var. Olsun, yine de çok güzel abonelerim. Daha yeni bu zaten. Daha yeni yeni videolar çekiyorum. Oyun başlamadan adam bana sıkıyor. Mal mıdır nedir? Neyse. Evet, kapattım arkadaşlar mikrofonları. Çok ses geliyor falan. Şimdi başladık arkadaşlar. Şu karşılarda çok ama ben buradan gitmek istiyorum. Evet. Gündüz hiç çekemedim arkadaşlar. Çok şeydim, böyle yoğundum. Yani dersi bırakıp çeksem ders daha önemli yani. Okumak daha önemli video çekmekten. Evet. Vuracağım ona da vuramıyoruz ki. Öleceksin lan. Aslında şundan sıksam daha iyi olur. Öldü zaten biri. Hadi hadi. Hadi öleceğim. Ölme ölme. Hadi hadi hadi. Öldü be. Aldım onu da şimdi. Evet arkadaşlar. Şuradan duruyoruz. Çok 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 çok. Hadi be. Aa, vurdu. Nereden vurduysa. Pislik. Neyse hadi inelim biz. Yine buradan gitmeyeyim. Bomba atayım şuraya. Bomba, bomba güzeldir. Oraya. Ay, yanıma mı geldi? Yanıma geldi. Yanıma yanıma. Vurdu. Tamam, az bir şey canım eksildi. Hadi bakalım. Çıkın hadi, çıkın hadi hadi. Hadi hadi. Neyse. Orada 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 vuracağım vuracağım onu. Dur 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 dur. Ölmedim. Ben senin şimdi bak ne yapıyorum ben sana. Oo, iki leş aldım. Güzel. Adamın leşini çaldım. Evet, doğdular. Az geçsin korumalı vuracağım onu. Onu vuramadım ben. Hadi hadi hadi. Bak bunu bana yapma. Evet. Evet be. Arkadaşlar çok çeşitli konuşmalarım var. Bakın mesela bak. Hadi bakayım. Anne. Ne güzel gidiyorum be. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin aferin. Evet, güzel. Evet, şuradan gideceğim. Aynen. Bu ne yapıyor burada? Akıllı. Oradan durma bana be. Vurma be bana oradan be. Anla be. Aferin la bir. Aa, orada orada. Orada. Ama sana arkadan sıkacağım ben. Evet. Sıktım sana buradan. Şimdi şuraya yatalım. Çimenlikte kesin beni görmezler. Aa, mal gördü beni. Gördü gördü gördü. Hadi öldü be.
Kalkmayacağım ama kalkacaktım tam. Olsun. Güzel gidiyoruz ama. Yeniyoruz. Bu sefer buradan gitmeyi düşünüyorum. Buradan gideceğim. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Keşke bomba atsaydım ama kimse olmayacağını düşünüyorum ve yok. Biri ölmüş ama. Hadi bakayım çıkın. Şuradan gidelim. Evet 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 evet. Sen buradasın. Buradasın buradasın. Öl lan. Ölmedi. Öldü. Öldü lan. Ana öldü. Öldü. Mermimi doldurayım da. Sen <laughs> hadi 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 vuracağım vuracağım seni vuracağım. Beni nasıl vuruyorsun sen? Sen bana nasıl vuruyorsun? Neyse gidelim yine. Arkadaşlar çok heyecanlıyım o yüzden biraz böyle şımarıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar Mehmet'in yanında da ben varım. Biraz taktik veriyorum ona.
Evet yanımda abim var. O yapma yapma ama yapma atma be. Elinden bir sakatlık çıkacak. Bırak o bombayı.
Nasıl vurdun lan o çocuğu?
Bırak bırak. Oğlum bırak daha ya bombayı bırak. Bırak bombanı. Adamsın lan sen. Bıraktı la.
Bombayı eline verin.
Vallahi bıraktı la. Anda vallahi bıraktı la. Neyse bombasını aldık. Aa sen buradasın buradasın buradasın. Buradasın buradasın buradasın. Dur seni vuracağım dur. Dur bekle. Bekle mermimi doldurayım da bekle. Vuracağım vuracağım vuracağım. Bana adam bir çaktı öldüm. Ben onu 100 kere çaktım ölmedi. Çok konuştum azıcık susayım bence. Oyunuma döneyim. Arkadaşlar videodan sonra beğenilere de bakacağım. Abonelere baktım. Şu an güzel gidiyor yani. İlk başta başladığımdan güzel. Yani beğenileri de bakacağım. Beğeniler de iyiyse. Bana nereden çaktın ya? Bu oyundan sonra beğenilerine bakacağım. İnşallah güzeldir beğeni de. Evet bir daha var mı orada? Onu vurduk. 9 leşimizi aldık. Şu an iyi gidiyoruz yani. Biraz ama az leşimiz var. Olsun.
O yükselir şimdi.
Hadi bakalım çıkın.
Burada var mı birisi yok.
Buradasın. Buradasın seni gebertirim. Gebertirim.
Çok güzel oynuyor. Bomba geldi ve atladım. Hadi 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 vuracağım seni. Vurdum be. Böyle şans yok ya.
Mehmet burnun mu kanıyor?
<laughs> Arkadaşlar bir şaka yaptım da. <laughs> Oynuyor. Keşke. <laughs> Ne biçim vurdu lan buna?
Bak senin yüzün.
Bu ne biçim vurdu lan?
Bak oğlum öldün öldün. Az bir dikkatini ver şuna.
Veriyorum da kaç tane adam öldürdüm bir günde. Bir günde diyorum.
Buradayım.
14 leşim var. Hadi vur.
Oo.
Vallahi öldü mü?
Yok ölmedi.
Ölmedi mi?
Ölmüş mü? Ölmemiş. Uf güzel sıktı.
O yanımda beni izliyor. PUBG izlemeyi çok sever. Oynamayı sevmez. Eşek ya. Hadi. Hadi. Hadi çık önüme.
Burada yukarıdan.
Burada yani ya. Allah'ım ya.
Ne var ne oğlum manyak.
Gülünce dikkatim dağılıyor. Nereye gideceğimi sanıyorum. Bir dahakine oradan gideceğim ya.
Şurada adam. Mehmet bak burada Mehmet.
Tamam sen.
Ne? O nasıl vurdu lan seni?
Vurur. Ben sinirlenmiyorum. Ben sinirlenmiyorum ya.
Niye?
Bomba atayım mı? Dur. Anam tam bomba atacakken. Oraya bir bomba sallayayım ben. Dur dur dur. Bakayım bakayım bakayım. Çakayım şuna. Çakamadım. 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 Ayol. Kız aç. Aç. <laughs> 39. Bakalım kim yenecek. Onu da alırsam ben yeniyorum. Ve videomuzun sonuna geliyoruz zaten. Fırlattım. Fırlattım. Hadi bomba. Bomba alsın onu. Hadi hadi. 40. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve 15.000 like istiyorum sizden. Hepinize iyi akşamlar.